Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Ya bu ne ya? Reklamlar yine sardı önümü arkama anasını satayım. Uyanır uyanmaz.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti?
Ananı sikeyim.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
Oğlum yeter lan.
Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki lahmacun mu çekti?
Nereye baksam onu görüyorum. Yeter.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir.
Sikeceğim.
Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Yemek sepetine de
Girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Kanka gel gel gel, ilerliyorum gel. Seri gel. Bak. Dur orada. Dur orada, bekle bekle, girme içeri, öleceksin. Bekle. Bak şimdi adam gelecek. Bak adam gelecek, iyi izle.
Çekti. O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş. Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? Yemek Sepeti'ne. Yemek Sepeti'ne. Yemek Sepeti'ne girin.
Evet. Aslında bu kaydı çekmeyecektim. Ama bu kaydı çekmemin nedeni artık bu hayattan yorulmam. Artık uyuyunca, oyun oynayınca, tuvaletimi yapınca artık bu yemek sepeti reklamı beni bırakmadığı için artık kafayı sıyırdım. Yaşamak istemiyorum artık. Ya galiba intihar edeceğim. Bilmiyorum. YouTube Premium alacak param yok. Maalesef. Amerika'ya da gidemem. Tek yapacağım şey intihar etmek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir.